Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün aklımdaki kişi açılımı yapalım. Çok detaylı bakalım ne hissediyor, neler düşünüyor, güncel enerjide durumlar nasıl, durumları değerlendirdiğinde ne düşünüyor gibi çok detaylı bakalım. Bir de gündemine bakalım neler var neler yok diye. Ee, öyle. E, deste seç olmayacak. E, bir de öncesinden bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Bireysel açılımlar için Instagram hesabıma ulaşabilirsiniz. Orada bir WhatsApp numarası mevcut. Oradan e, iletişim sağlayabilirsiniz. Direkt randevular sistemler için. Aynı oranda da I B A N vermeden e, bazılarınız bakım yapmak istiyorsunuz. E, bu bunun için de Shopier hesabım da mevcut. Oradan da direkt alabilirsiniz. Tabii öncesinde randevu için haberleşelim mutlaka WhatsApp'tan. E, Haziran sonuna kadar da e, indirim mevcut paketlerimde. Onu da belirtmek isterim. Hızlıca bir açılıma geçelim. Küs, ayrı olanlar, iletişim olmayanlar ya da çok kopuk iletişim olanlar için niyet ediyorum. Uzunca süre görüşmediyseniz, hiçbir haber alamıyorsanız ya da sadece sosyal medyadan bildikleriniz varsa çok detaylı bir açılım yapalım. Bu insanla alakalı ne bilmelisiniz, neler var neler yok, düşünüyor mu, düşünüyorsa nasıl düşünüyor diye. Bir de Lenormand'la destekleyelim. Hmm, çok net geldi. Uzun süreden sonra ilk defa, ilk defa demeyeyim <laughs> yalan olmasın ama uzunca bir süreden sonra gerçekten ee, enerjiler bu kadar net geldi.
Bir de şöyle konuşturma çekelim. Bunları da en son açarız. Hadi bu da gönlümden geldi. Gerçekten bu da çok gelmek istedi. Özellikle bunu ayırayım. Çünkü bu çok gelmek istedi. Bir de unutuyormuşum falan. <laughs> Şu görünen bir yere koyayım. Evet, şimdi böyle baktığımda güncel enerjide bir kere gerçekten burada zamanında yapmış olduğu davranışlarla alakalı bir düşünce boyutunda olabilir. Yani şöyle söyleyeyim daha doğrusu, zamanında çok ani, fevri, fazlaca cesur. Ama bu cesurluk, cesurluk birazcık böyle bencil manada söylüyorum. Yani fazla kendine güvenen e, bir şekilde davranmış olabilir. Biraz bencil, biraz sadece kendini düşünen, ani, fevri. Ve diyor ki zamanında aslında bu davranışlarım o kadar yersiz ve gereksizmiş ki yani çok fazla boşuna rekabet yaratmış, çok fazla boşuna mücadele yaratmış. Bu arada bu e, insan sizinle de rekabet etmiş olabilir, çevresiyle rekabet etmiş olabilir. Bu arada çok e, insan etkisi de var, onu da söyleyeyim. E, şimdi kolektife baktığım için ben söyleyeyim, siz lütfen kendinize uyanı alın. Yani kendi hikayenize hangisi uyuyorsa. Şimdi şöyle olabilir. E, aslında aynı karakterde olabilirsiniz. Çok güzel vakit geçirmiş, eğlenmiş olabilirsiniz. Çünkü diğer kombinasyonlarda bu da çıkıyor. Çok güzel vakit geçirmiş, çok güzel zaman geçirmiş, çok güzel paylaşımlarda bulunmuş olabilirsiniz. Ama araya hep bir insan etkisi girmiş olabilir. Mesela aile etkisi olabilir, arkadaş etkisi olabilir, yakın arkadaş etkisi olabilir. Ya da e, eski hikayelerin, atıyorum sizden önceki insanla alakalı karışıklık yaşamış ve sürekli böyle iki arada bir derede kalmış olabilir ya da sizin için bu durum geçerli olmuş olabilir ama burada gerçekten birden fazla olayla, durumla, kişiyle mücadele, rekabet etme hali var ve insan, bu aklınızdaki kişi diyor ki ne kadar çok gereksiz bir rekabetti ya, ne kadar çok e, e, saçmaydı. Yani çünkü şunu söylüyor. Gerçekten o kadar enerjimi akıtmışım ki hiç gerek yokmuş buna. Her şey daha farklı olabilirmiş, her şey daha farklı ilerleyebilirmiş. Gerçekten biraz e, çocukça demeyeyim ama biraz yersiz bir davranış var burada. O yüzden diyor ki yani e, bu mücadeleye ve rekabete gerek yoktu. Yani çünkü burada iki arada Bir derede kalmak, karar vermemekle alakalı bir durum olmuş. O yüzden diyorum yani geçmiş hikaye de olabilir, bir kararsızlık olabilir. Mesela belki sizinle bir ilişki yaşamak istiyordu ama aile faktörü devreye girmiştir. Şimdi bir yanda aile, bir yandan e, sevdiğim insan ya da bir şeyleri deneyip e, ileriye taşımak istediğim bir hayat var. Ya da atıyorum bir yandan arkadaşlarım, arkadaşlarım ya bak işte ama şöyle ama böyle olur ama böyle olur gibi şeyler söyleyip ama bir yandan da sizinle bir şeyler yaşamak istemiş olabilir. O yüzden burada sürekli bir ikilemde kalmakla alakalı e, bir gündemi düşünüyor. Yani zamanında olmuş bitmiş ve şu an bunları düşünüyor. Çünkü burada bazı şeylerde gerçekten adil davranmadığını, teraziyi eşit tutamadığını, e, adalet sağlayamadığıyla alakalı da bir detay var. Çünkü burada çok dürtüsel davranmış, çok dünyevi davranmış olabilir. E, bir şeylerde çok e, bencilce yaklaşmış olabilir. Gerçekten sadece kendi açısından değerlendirmiş olabilir bir şeyleri. Çünkü Lenormand'da bu karakterimiz birazcık böyle. O yüzden diyor ki burada gerçekten adil davranmadığım, doğru davranmadığım bir şey var. Mantığımı sadece kendime, kendi hayatıma odaklı bir çözüm şeklinde kullandım. Yani Ayşe'yi, Fatma'yı, sizi, anneyi, babayı ya da onu arkadaşı değil de sadece kendi yönünden ele aldığı bir e, bakış açısıyla değerlendirdiği için burada gerçekten bir haksızlığın farkına varmakla alakalı e, bir durumda, bir düşüncede şu an. Sizinle alakalı şunu düşünüyor. Yani artık mesafeyi çekti bana. Kılıcı çekti. Soğuk enerjilerde bana hiçbir şekilde enerji aktarmadığını biliyorum. E, çünkü gerçekten burada size destek olmadığının farkında. E, burada ona biraz düşman enerjide olduğunuzu düşünüyor olabilir. Yani onu çok iyi anımsamadığınızı, çok iyi düşünmediğinizi. Çünkü gerçekten haksızlık yaptığını ve bu haksızlığın siz de belki daha sonrasında ya da belki siz de şu an yeni yeni fark ediyor olabilirsiniz ama ona çekmiş olduğunuz bu soğukluk, bu sınır gerçekten kendisini de aslında bir yerde hak ettiğini düşünüyor olabilir. Şimdi dediğim gibi kolektife bakıyoruz. Bir de şöyle bir versiyon olabilir. Aranıza çok fazla insan etkisi girmiş olabilir. Çünkü burada fareler aynı zamanda zihinsel olarak çok fazla düşünmek boyutunu verdiği gibi, yani birini düşman e, olarak görme enerjisi taşıdığı gibi düşmanı da temsil edebilir. O yüzden dediğim gibi siz hikayenize göre uyumlayın lütfen. Eğer ki e, yok ben onu düşman gibi görmüyorum, öyle bir durum yok diyorsanız aranıza düşman etkiler girmiş olabilir. Araya soğukluk e, sokmak isteyenler, böyle gerçekten arayı bölmek isteyenler, birbirinizden sizi ayırmak isteyenler. E, ama bunu şöyle söyleyeyim, çok profesyonelce, çok e, şey sanki fikir verir gibi ama aslında fikir vermeyen düşüncelerle. Yani mesela şöyle örneklendireyim. Ya işte e, aslında zaten uyumlu değildiniz, aslında şöyle, aslında böyle. Şimdi bunun tabii bunu her söyleyen insan düşman değil ama şimdi bunun da dozu var. Böyle inceden inceden e, Negatif düşünceyi hani böyle ver, veren insanlar ya hisseder insan ya, işte o insanlardan bahsediyorum, anladınız siz. Yani şöyle gerçekten çok profesyonelce destek oluyormuş gibi ama aslında destek olmayan, karşı tarafın sadece negatif yönlerini söyleyen ya da sizin ilişkinizde sadece negatif yönleri e, vurgulayan, hani üstesinden gelirsiniz ya bak bir daha deneyin olabilir değil de böyle paso paso negatif enerjiyi salgılayan insanlar girmişse e, bu insan aslında şunu diyor: ben bu durumu göremedim. Bu durumu yönetemedim ve bu durumda adil olamadım. Ailesi olabilir, dediğim gibi arkadaş çevresi olabilir ama burada gerçekten adil davranamadığına dair detaylar var. Çünkü burada gerçekten arkadaşlar burada çok e, bu insan biraz şey, ateş grubu çok baskın geliyor. Koç, aslan, yay. Bu burçlardan olmasa bile ateş elementi yüksek olabilir bu insanın. Yani çok e, böyle fevri davranan, çok ani davranan, böyle saman alevi gibi olabilen, çok çabuk böyle galyana gelebilen, hemen böyle e, ön yargılı olabilir, hemen yargılı olabilir, e, direkt silip atabilen, en ufak bir şeyde pürüzde hemen böyle e, sınır çeken, küsen, darılan bir enerjide olabilir. E, çünkü çok fazla o enerji geliyor. Dediğim gibi Koç, Aslan, Yay burçlarında olmasa bile bu etkide biri olabilir. Şimdi bu insan, şöyle söyleyeyim, e, zamanında sorumluluk almadığı için gerçekten çok pişman burada. İçi, vicdanı, zihni hiç rahat değil. Çünkü diyor ki vizyonla hareket edebilirdim. Bir şeylerin sorumluluğunu ele alabilirdim. Bir şeyleri denemek için en azından o fırsatı yaratabilirdim. Ee, onun dışında gerçekten burada kalp kırmadan da bir şeyleri ilerletebilirdim. Bu kadar kaosa, rekabete, meydan okumaya, işte o etkiye, bu etkiye gerek kalmadan, kişi etkilerine gerek kalmadan bir şeyleri daha lider bir şekilde, olgun bir şekilde yönetebilirdim. Aslında ben o potansiyele sahiptim. Çünkü gerçekten burada ateş elementi yüksek bir insan var. Ben bu enerjiyi yapabilirdim. Bunun üstesinden çok rahat gelebilirdim. Keşke bu imajda beni tanımasaydı. Ya da ben bu düşmanlara, çevreye, bu olan bitenlere bu kadar izin vermeseydim her şey daha farklı olabilirdi deyip gerçekten burada iç hesaplaşma yaptığı, vicdanının çok rahat olmadığı bir güncel enerjisi var. Ve içi gerçekten arkadaşlar bu konuda rahat değil. Yani çok bu arada manevi boyutunu yükseltmiş olabilir. Onun dışında birinden destek alıyor olabilir. Yani fikir alıyor olabilir.
Bir şekilde durumu anlatmış ve ne yapması gerektiğiyle alakalı bazı kalıplarını yıkmaya çalışıyor olabilir. Çünkü burada birazcık gelenekçi bir yapıda bir insan da var. Böyle kolay kolay fikirlerini kıramayan, yaptığı eylemden geri dönmeyen, birazcık inatçı bir tip olabilir. Ama gerçekten burada şey diyor, yani bir şekilde bir adım atacağım. Evet, şu an bir soğukluk var aramızda. Ee, bu arada iletişiminiz olmayabilir ya da çok kopuk kopuk iletişiminiz de olabilir. Ama şunu söylüyor, yani evet bu soğukluğu, e, bu mesafeyi e, azaltmak için bir adım, ileriye bir adım yapacağım ben. Çünkü evet burada kırmam gereken yargılarım var. Çünkü şu an kendimle yüzleştiğimde, maneviyatıma baktığımda içim rahat değil, zihnim rahat değil, huzursuz hissediyorum kendimi. E, o yüzden içimi rahatlatmak için, e, sadece içini rahatlatmak için değil, gerçekten bu adımı da yapmak istiyor zaten. Diğer kombinasyonları da anlayacağız zaten. E, gerçekten tekrardan bir şeyi deneyimlemek istiyor. Çünkü diyor ki yani çok kendime yakışmayan derecede bir davranış sergilemişim. O yüzden gerçekten ben artık netim, ne istediğimi biliyorum. O yüzden zaten ilk başta dedim enerjiler uzun bir süreden sonra ilk defa bu kadar net geldi diye. Evet arkadaşlar, bu insan bir şeyi telafi etmek istiyor ve bunun için bir şekilde adım atmak istiyor bu konuyla alakalı. Burada gerçekten net duracak olabilir. Net duruş sergileyecek. Yani böyle e, sizi de iki arada bir derede bırakacak bir iletişim değil. Yani ya tamam ya devam. Hani işte ben geldim, yaptığım hataydı, kusura bakma, özür dilerim, hakkını helal et gibi bir şey olabilir. Ya da şöyle olabilir. Ben tekrardan bir şeyleri deneyimlemek istiyorum. Sen de istersen, size karşı yaklaşımı da bu arada olgunca olacak. Daha e, resmi ve ciddi olacak. Yani böyle geldim gittim işte tekrar eski tas eski hamam falan gibi değil. Onu söyleyeyim, çok net bir enerji var şu an burada. Ve gerçekten bu arada ciddi bir adım atacak, ne istediğini bilen bir enerjide gelecek, net tutarlı bir enerjiyle gelecek, e, zenginlikle gelecek, size böyle sunarak gelecek. Ve burada evet arkadaşlar bir iletişim atlı gelmiş, bir iletişim, bir haber. Gerçekten burada bir, ya normalde işte mektup getirmeyi temsil eder ama tabii bir mesaj atacak olabilir. Ee, ya da size mesaj atmak istediğine dair bir şeyler belli edecek olabilir. Ama yok, burada net bir iletişim var, onu söyleyeyim size. Çok iyi geldi, çok net geldi burası. Evet, bu insan bir şeyi telafi etmek için size bir şeyleri söyleyecek. Yaptığı hatalarla yüzleşmiş, size onu belirtecek. E, zamanda böyle böyle oldu ama işte e, sebebi şuydu, sebebi buydu. E, ama ben şu an bir şeyleri değerlendirdiğimde, baktığımda Tekrardan aslında bir şeyleri yapabilirmişiz, toparlayabilirmişiz, sen ne diyorsun gibi sizin de fikrinizi alacak ve gerçekten net bir enerjiyle, tutarlı bir enerjiyle gelecek. Sadece arada bir güncel enerjide bir yalpalanıyor olabilir. Çünkü burada konfor alanından çıkamayacak olabilir. Bir şeyleri e, çok hızlı yapamayacak olabilir. Çünkü dediğim gibi burada zaten e, birazcık gelenekçi kalıplara sahip ya da genel olarak kalıplara sahip, birazcık böyle çok e, o zinciri kıramayan bir yapıda olsa bile evet net tutarlı bunu yapacak ama güncel enerjide biraz bir yalpalanıyor olabilir. Çünkü burada şunu söylüyor, yani e, aslında sebebini çok net söyleyeyim ya, size açıkta söyleyeyim. Kolektife bakıyorum dediğim gibi. Şimdi şöyle bir şey olabilir. Sizin ayrı kaldığınız esnada arkadaşlar bu insanın hayatına bir enerji girmiş olabilir. Ee, evet çünkü burada labirent kartımız var. Yani birden fazla insanla tanıma. Evet merkezde bir insan var ama birden fazla insanla görüşmek ya da birden fazla insanla diyalog halinde olmak. Yani şöyle e, bir flört yaşamış olabilir ve şu an güncel enerjisinde e, ne kadar size karşı net olsa da e, hayatında şu an kimse yok, onu söyleyeyim ama dediğim gibi belki e, ayrılmış olabilirler ama belki bu sefer de karşı taraf e, ona hani ne yapıyorsun, ne ediyorsun gibi ya da kopamama ener kopamama enerjisinde olabilir ve şu an aslında e, sizden sonraki insan da şu an kırmamak, tekrar aynı şeyleri ona da yaşatmama adına daha olgun ya da daha vicdanlı mı diyeyim davranıyor olabilir ama kesinlikle şu an hayatında o insan mevcut değil, onu söyleyeyim. Fakat dediğim gibi e, bir anda koparamıyor olabilir o bağı karşı taraf için, onu düşündüğü için söyleyeyim. O yüzden güncel enerjide birazcık daha e, o kalıptan çıkamıyor. Yani şöyle orayı temizlemeden size gelmek istemeyecek olabilir. Çünkü size gerçekten net tutarlı bir adımla gelme isteği var. Net tutarlı bir şekilde kendini ifade etme, durumları ifade etme, düşüncelerini ifade etme enerjisinde gele, gelmek istediği için. O yüzden diyor ki önce her şeyi iyice bir temizleyeyim. Her şeyi bir temizleyeyim. Mesela size daha önce aranızda problem yaratmış arkadaşlarınız varsa onları da temizleyecek. Aile sorunu varsa onları da temizleyecek. Yani durumu iyileştirecek, onu söyleyeyim. O yüzden burada e, güncel enerjide hızlı net bir şeylerle e, yapmayacak olabilir ama kesinlikle zihinsel olarak net, onu söyleyebilirim. Bir sonraki karta baktığımda evet burada zaten zafer var. Başaracak, bunu yapacak çünkü hedefi belli. Ne yapmak istediğini biliyor artık bu insan, net. Yani atıyorum bir helallik istemezse e, e, istiyorsa, yani bir helallik istemekse helallik isteyecek. E, devam edelim diyecekse devam edelim diyecek.
Yani burada gerçekten hedefi net arkadaşlar. Bu insan şu an hayatında büyük bir arınma döneminde. Olmuşlar, bitmişler, işte kendisiyle yüzleşmeler, bencil davranışları, olgun olmayan davranışları, yani kendisine yakıştıramadığı bir geçmişe sahip olabilir, davranışlara sahip olabilir. Şu an onlarla yüzleşiyor. Çünkü burada olgunlaşma, büyüme enerjisinde ve diyor ki ben artık ne istediğimi biliyorum. Ve o yüzden bu hedefte geri vitese takmayacak. O yüzden zaferle gelmek istiyor size ve burada o zaferi de başaracak gibi görünüyor. Çünkü burada arkadaşlar sonuç kartlarını çektim buraya. Evet, zoru başaracak. Gerçekten zoru başaracak. Ee, süreç kesinlikle sizin için de kolay olmamış, onun için de kolay olmamış. Ama burada başaracak. Ee, ve gerçekten burada net, olgun bir tavırla gelecek. Fırsat yaratmak için elinden geleni yapacak. Elin, elini taşın altına kesinlikle koyacak, emek verecek. Ya yoncalar gelmiş zaten. Büyük bir şans. Büyük bir dönüşüm, büyük bir iyileşme, büyük bir başarı. Gerçekten e, yani çok şey, şeyi çok sevindim. Kolektifte uzun bir süreden sonra dediğim gibi ilk defa enerjiler bu kadar net geldi, bu kadar tutarlı geldi. Yani burada bir stratejik ilişki yok, stratejik bir iletişim yok, stratejik bir sorun yok. E, her şey net, tutarlı. E, nasıl olduysa, nasıl hissettiyse o şekilde bir aktarmak, o şekilde bir ifade etme var. Çok güzel geldi ve burada evet bu insan sizinle iletişime geçecek. Güncel enerjide olmasa bile yakın tarihte diyelim. Yakın tarihte ne diyelim? Yani yaz ayı içerisinde onu söyleyeyim. Evet, yani bir Temmuz, Ağustos'a kadar enerjiler çok uzayabilir. Çünkü enerji değişen bir şeydir. O yüzden biz Temmuz'un ortasına kadar diyelim. Yani Temmuz'un bir ikinci haftası falan diyelim. Ee, evet, bir iletişim sağlayacak bu insan sizinle arkadaşlar. Gerçekten çok net geldi bu konuda ve şu an enerjiyi çok hissediyorum. Sizinle iletişim sağlayacak. Ve bir de size ne söylemek ister bir bakalım. Hoşlanıyorum sana bakmaktan. Her hareketim bir zaafım. Evet, zaten gözetliyor. Stoklama enerjisi çok fazla var. Uzaktan uzağa seni izliyorum. Aklım hep sende. Ya bu kadar olur. Artık hiçbir şey eskisi gibi değil. Sensizliğe adapte olmaya çalışıyorum. Ya burada işte şu dediğim enerji de olabilir. Yani eğer onu düşman gibi görüyorsanız, araya çok sıkıntı geçtiyse bu, bu zinciri kırmak, bu bakış açınızı değiştirmek e, onda kolay olmayacak olabilir. Bunun çok farkında. O yüzden e, Bunu diyor da olabilir. Ya da dediğim gibi kolektife bakıyorum. Yani ne kadar evet net tutarlı olsa bile belki gerçekten ya bak zamanda böyle böyle oldu, şöyle böyle oldu, hakkını helal et, özür dilerim. Ama e, bu saatten sonra tekrar birleşmeli miyiz emin değilim. Ama ben yine de özrümü dilemek istiyorum gibi bir durum da olabilir. Yani dediğim gibi kolektife bakıyorum. Ve sensizliğe, sessizliğe adapte olmaya da çalışıyor olabilir ama kesinlikle bir şeyleri iyileştirecek. Yani sizin zihninizde de onun zihninde de bir şeyler yarım kalmayacak. Onu net söyleyeyim. Ne kadar böyle dese bile onu net söyleyeyim. Yaşadıklarımız geçmişte verdiğim kararlar yüzünden, bu yüzden seni suçlamıyorum. Evet. Evet arkadaşlar, yani tamamen onluk olduğunun, o yüzden sizin bakış açınızda e, kötü bir insan olduğu etiketi tamamen onun davranışlarından kaynaklandığının zaten çok farkında bir insan. O yüzden gerçekten bir şeyleri telafi etmek istiyor, bir şeyleri düzeltmek istiyor. Bu en son gönlümden e, çıkandı. Yani bu kart resmen beni seç dedi. Bitiş çizgisine yaklaştığımızı hissediyorum. Bu aşkımızın zaferi de olabilirdi. Evet, yani bir keşke, bir pişmanlık var burada. Her şey daha farklı olabilirdi enerjisi, her şey daha farklı olabilirdi düşüncesi var. Çünkü burada tamamen çok bencil, narsistçe davranmış, sadece kendini düşünmüş, düşünmüş bir enerjiyle yaklaşmış olabilir. Ve bunu söylüyor zaten. Yani her şey farklı olabilirdi ya. Nasıl davrandım, nasıl yaptım bunu? Şu an ben de kendime inanamıyorum de- dediği bir enerjide. Ve o yüzden diyor ki keşke bir şeyleri telafi edebilseydim zamanında. Ama ben de şu an bu düşünceye vardım. Şu an bunları gördüm, öğrendim. O yüzden şimdiki aklımla bir şeyleri denemek istiyorum, yaklaşmak istiyorum, telafi etmek istiyorum. Dediğim gibi e, kolektife bakıyorum. Bazılarınız için kesinlikle arkadaşlar bir kavuşma, bir iletişim var. Yüz yüze görüşme var. Bir haber e, alacaksınız bu insandan ve bu insan bir iletişim sağlayacak size. Bazılarınız içinse evet tekrar bir iletişim var, bir görüşme var ama tamam mı devam mı diye olabilir. Çünkü şunu da hissediyorum. Siz ne kadar bu insanı düşünüyorsanız, e, hala bakıyorsanız, e, seviyor olabilirsiniz. E, hala acaba şu an olsaydı nasıl olurdu e, diye olabilirsiniz. Ama yine de bazılarınız için kırgınlıklar ağır basıyor da olabilir. Yani evet düşünüyorum, sevdim, seviyorum, aklım hala onda ama çok da kırgınım. Nasıl affederim, tekrar güvenebilir miyim, tekrar sırtımı yaslayabilir miyim? Yani bu insan tekrar o duygusal sorumluluğu alabilir mi? Ee, müthiş bir güven kırıklığı var bu konuda. Yani güven kırıklığı ihanet, aldatma değil. Ya bu konudaki müthiş bir güven kırıklığınız olabilir. Ee, o yüzden belki siz kararsız kalacak olabilirsiniz. Bu insan sizin kapınıza gelecektir. Belki siz diyeceksiniz, ben tekrar sana güvenemem, emin değilim. Yani evet isterdim her şey başka olsun diyecek de olabilirsiniz. E, çünkü gerçekten çok e, kırmış sizi ya.
Zaten bunun çok farkında bir insan var. Bunun için içi huzurlu değil, içi rahat değil. Ee, sizi hiç düşünmeden, yani hayat, tabii ilişki yaşadığınız süreyi söylüyorum. Berabersiniz ama sanki siz yokmuşsunuz gibi, fikirleriniz yokmuş gibi sürekli onu siz yönlendirmiş olabilirsiniz. Kendisi de bunu kabul etmemiş olabilir. İş inada binmiş olabilir. Ee, siz sürekli e, bak bu bana iyi gelmiyor ya da böyle davranma dedikçe o ego yapmış olabilir, bunu kendine yedirememiş olabilir. O yüzden diyor yani işte ne kadar çocukça davranmışım, hiç gerek yokmuş buna. Aslında her şey o kadar güzel yaşanabilirmiş ki diyor ki e, şu an güncel enerjide telafi etme isteğinde enerji çok net geldi. Ve e, bu şekildeydi. Evet, enerjiler iyi geldi. Dediğim gibi Temmuz'un ikinci haftasına kadar bir iletişim görünüyor. O süre zarfında tekrar bir enerji kontrolü yaparız. E, çünkü dediğim gibi enerjiler çok çabuk değişebiliyor. Özellikle bu son zamanlarda, son birkaç yılda kolektifte o kadar e, hızlı bir enerji akışı var ki. Mesela platonik açılım yaptım geçen. Şu an konudan çok bağımsız. Ama e, yani asla yayın, yani yayınlamak gelmedi içimden. Çünkü enerji o kadar karışık ki bir yanı istiyor, bir yanı istemiyor. E, bir yanı e, atıyorum aynı ortamdaysanız, iletişimdeyseniz e, çok fazla e, isteme enerjisinde ama bir yanı ciddi bir ilişki içerisinde değil. Ya o kadar karışık geldi ki ben en son videoyu şey yaparken, böyle editlerken şeye baktım. Ya o kadar ikilemde söylemişim ki yani e, enerji o kadar karışık ki şimdi nasıl ben bu rehberliği insanlara verebilirim diye mesela yayınlamadım. O yüzden platonik açılım çekemiyorum e, bu birkaç aydır. Gerçekten enerjiler çok karışık. Yani e, platonik açılımlarda şöyle bir şey oluyor. Hani ortada bir ilişki yok ama iki taraf atıyorum birbirinden hoşlanıyorsa ama e, ciddiyete dökülmemişse ya da arada sadece böyle hoşlantı olarak kalmışsa, e, taraflardan biri biliyorsa ya da iki taraf bunu bilmiyorsa ama ortada bir enerji varsa enerji net çıkmıyor. E, bir de üstüne bu son zamanların astrolojik etkileri olunca gerçekten çok karışık geldiği için sizi de bu karışıklığa açıkçası sürüklemek istemiyorum. Ama ben sürekli bakıyorum böyle, gerçekten enerji netleştiği an zaten bunu kesinlikle atmış olacağım kanala. Ee, aklınızdaki kişi enerjisi de bu şekildeydi. Ee, iyi. Bu insanın olgunlaşmış olması iyi. Bir şeyleri fark etmiş olması iyi. Gözlemlemiş olması iyi. Kendisiyle yüzleşmiş olması iyi. Yaptığı hataların farkına varması iyi. Ee, sizden özür dileyecek burada, onu söyleyeyim. Yani ilişkiye başlasanız da başlamasanız da arkadaşlar sizden bir özür dileyecek. En azından gönlünüzü alıp bir şeylerin telafisini yapmak için elinden geleni yapacak. Bu da iyi.
E, bu şekildeydi. Beğenirseniz, beğendiyseniz beğeni basmayı, e, kanala abone olmayı unutmayın lütfen. E, dediğim gibi bireysel açılımlar için Instagram hesabımdan ulaşabilirsiniz. E, orada zaten WhatsApp hattım e, mevcut. Oradan direkt iletişim de sağlayabilirsiniz. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.